Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden daha büyüktür demiş. Şöyle arkadaşlar bakın. beş ile yüzü çarpmış. Şimdi bakın yüzün iki tane sıfırı var. Çarptığımız sayıyı yani beşi yazıyorum. Ve yüzde iki tane sıfır olduğu için yanına iki sıfır ekliyorum. Bakın kaç sıfır varsa o kadar sıfırı yanına ekliyorum. Tabii bu sadece on için, yüz için ve bin için geçerlidir. Hani bir ile başlayıp kaç sıfırla devam ediyorsa o sayıların sıfır sayısını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Şöyle bakın burada elliyi çarpmış. elliyi olduğu gibi yazıyorum. on ile çarptığı için bakın burada bir tane sıfır var. sıfır var. Bu sıfırı buraya ekliyorum. Bakın beş yüz oldu. Şimdi burada sekiz var. sekizi yazdım. Burada iki sıfır olduğu için iki sıfırı buraya ekliyorum. Bakın bu iki yüz olsaydı üç yüz olsaydı aynı şey olmazdı. Sadece yüz, on, bin için geçerli bunlar. dördüncü sınıfta bunu işte on bin için de göreceksiniz. Milyonlar için de göreceksiniz. Ama şu an on, yüz ve bin için sadece gösteriyorum sizlere. Dediğim gibi iki tane sıfır olduğu için iki tane sıfır ekledim sadece. Bu şekilde kolay yoldan çarparsınız. Daha büyüktür demiş. Daha büyük olan sekiz yüzdür. Cevabımız Cedirne.